Bazı insanların yanında birden daraldığın oldu mu? Başın ağrır, kalbin sıkışır. Sanki birisi enerjini çekiyor gibidir. Peki neden bazı insanlar yorgun düşerken bazıları girdiği mekana huzur yayarlar? İmam Gazali der ki kalp zikirsiz kalırsa nefis oraya karanlık üfler. İnsanın aurası yani enerji alanı kalbinin haline bağlıdır. Korku, öfke, kıskançlık gibi duygular bu alanı deler. Zikir, sabır ve dua ise onu tamir eder. Sufiler der ki kalp Allah'ı andıkça çevresinde nurdan bir hale oluşur ve o hale seni görünmeyen zararlardan korur. Başkalarının negatif yüklerini taşımanı engeller. Şimdi sana auranı güçlendirebilmen için çok özel bir formül veriyorum. Her sabah üç yüz on üç defa Ya Hafiz ismini zikret ve ardından yüz on bir defa Ya Nur isminin zikrine devam et. Akşamları kırk bir defa İhlas ve yedişer defa Felak ve Nas surelerini oku. Haftada bir gün abdestli bir şekilde üç yüz on üç defa Hasbiyallahu La ilahe illahu zikrine devam et. Her zikirden sonra elleri enerji alanında gezdir. Yani bedenine temas etsin. Ya Rabbi beni kendi nurunla sar diyerek dua et. Unutma. Aura görünmezdir ama kalbinden yayılır. Sen zikrini artırdıkça nurun da etrafında bir zırh gibi çoğalacaktır.